Merhaba arkadaşlar. Şimdi tek yapacağımız şey yeni yılı beklemek. Ee, gördüğünüz üzere saat yirmi üç kırk dört, yani on bire kırk dört geçiyor. Ve saat tam on ikide yılbaşı gecesi, yani iki bin yirmi dörde geçiyoruz. Oturma odasına gidiyoruz. Ben biraz bekliyorum. Yani sizi güldürmeye çalışacağım. Biraz oyun oynayacağım. Çocukları seslendireceğim. Falan filan falan filan falan. Burada bu bunun kuzeni, ikisi falan oyun oynayacak. Onları falan seslendireceğim. Şimdi başlayabiliriz. Ya sen niye her zaman bana komik komik şeyler anlatıyorsun? Anlatmak zorundayım benim canım. Çiçek sus. Yanında da. iki bin yirmi dörtte giriyoruz ya. Fanta ile içeceğim. Eh. Hadi gel oyun oynayalım. Hey, ben seni kınayacağım. Hayır, ben daha hızlı gitmeliyim. Ben daha hızlı gideceğim.
Hayallere dalma. Bu bizim yılların çokonatı. Şimdi de baklavalısı çıktı.
Geldi.
Kredisi bitmiş bir dostluğun limitini yükseltmeye gerek yok değil mi kardeşim? Ne diyorsun lan sen? Lamba. Lamba mı?
Bismillah.
Allah'ım sana şükürler olsun. Yürüyorum ayakta. Sen zaten yürüyorsun. Problem ayaklarda değil ki.
Evet, evet.
Sadece sinemalarda.
Son zamanlarda Türkiye'de
Dans keyfi.
bir duvar. Çiçek gibi oluyor. üç beş saniye. Duvarlar dahil.
Eyvallah. Sana gelmeyeli çok olmuş. Sana kışkırtma yaptık. Evet, sana kışkırtma yaptık. Kışkırtma yapacağız diye ben öyle geldim. Ben kışkırtmak için mi geldim ya? <laughs> Ama hepsini bu dedi.
Benim babam olması vardı.
Benim adım bu mu lan? Hepsini pu dedi, pu dedi, pu dedi, pu dedi, pu dedi. Pu dedi, pu dedi, pu dedi, pu dedi, pu dedi, pu dedi, pu dedi.
Size Bingo Easy şampuanıyla
Allah.
Ne demek babam ya?
Bir dakika.
Vallahi çok güzel. Kaç kere yıkadım taş gibi.
Bu renk sizi çok
Renge bakar mısın ya? Cap canlı.
iki bin yirmi dördü bekleyeceğiz.
Güzel koruyor ki.
Evet. Saat yirmi üç kırk sekiz.
Her yüz kişiden Easy şampuanı arındırıcı etki yaratıyor.
Son on iki dakika.
Hayattan
Şaka mı? Yılbaşı elbisem kirlendi.
Lup lup çıktı. Sanki fırından yeni çıktı. Lup lup lup. Çok acayip çıktı.
Vado, vado, vado.
Bu yıl başında oyunun süper
Uy, uy. Hadi gel biz casusuz. Evet. Yani öyle.
İçinden geldiği gibi bir demek ve o da çok mutlu.
Öyle bir şey yaptık.
Yaşamanın mutluluğu benzersiz. Tıpkı
Ben bizim çocuğu da buraya getirmeyi düşünüyorum ama getirmiyorum. Hmm, anladım.
Katılmamak mümkün değil.
Hala denemediyseniz siz de bize katılın.
Yani
Türkiye'nin her yerinde A yüz bir'de
sana o kadar ısrarlıyım. İlk video için gelmedin, ondan sonra geldin. <laughs>
ucuz, ucuz olduğu için değil. A yüz bir harca harca
Beni hiçbir zaman satın alamaz.
Kokusu yeni bölümleriyle her çarşamba Show T V'de.
En şık yılbaşın bu yıl. Hadi seç bir hediye Soşik'ten. Önce kendine, sonra sevdiklerine.
Hı.
Yeni başlangıçların
Son on dakika kaldı.
Dev sürpriz oldu bu dev kuzenler. Biraz daha çerez mi alsak? Çok yer şimdi bunlar. Dert etme Necati. Bu yeni çerez sate. Şu paketin boyuna posuna. Çerezlerin büyüklüğüne bak.
Bu nedir?
En sevilen çerez sate şimdi yer fıstıklı.
Ananas suyu yapacağım.
Eldivenler falan. Ben de çıktım. Ha, kampanya var. Popkekçiler bu ara pek şaşalı çünkü bende yüz bin lira saklı. Paketlerdeki kodu Eti Mutlu Kutu uygulamasına giriyorsunuz. Her ay yüz bin liralık kart kazanacak üç kişiden biri olma şansını yakalıyorsunuz.
İçtim ya.
Balayına özel konseptler sunan oteller E T S'de.
yirmi yedi Aralık iki Ocak arasında bir litre natürel sızma zeytinyağı,
Biraz uyuyacağım. Alarm kurdum. Alarmla beraber uyanacağım.
Komili bir litre zeytinyağı.
beş dakikalık. elli beş geçe uyanacağım.
Asperox mavi güç buradakileri ben çözerim diyor.
dört dakikam kaldı.
Ben annemle uyuyacağım.
Ben hemen uyuyayım.
O alamadı. Ayna gibi parladı her yer. Şuna bak.
Asperox Mavi Güç. Kireç lekelerine karşı etkili güç. Asperox Mavi Güç.
Onu da ben açacağım.
Hayallerine
Bu kim açtı? Sen mi?
hafifle.
Bu ben başka.
Ay çok soğuk, çok üşüyorum ya.
Ben başka. Bana bak.
Tamam.
Ama
Casper Elmalı
bu ben.
Başarmak.
Kız için aldım bana. Kız için.
Bekliyoruz.
Kız.
Ülker Hanım Eller Tuzlu serisi.
Ya ya bak.
Keşke şu an
Ay çok heyecanlıyım.
Ya çok.
kıyır kıyır eşsiz lezzet.
Yeni yılı bekliyoruz ve şu anda Toca Life çekiyorum.
Özenle hazırlanmış Hanım Eller Tuzlu serisi. Çaylar hazırsa şimdi Sen de cepte şoku indir.
Benim için, sizin için, bu video için yeni yılın ilk yılı ama benim
Hemen yeni ol. Alışveriş yap kazan, kampanyalara katıl kazan,
Ya bak.
yeni yılın
Ama
harcayla kazan.
on ikinci yılı.
Sonra ister şokta, ister cepte şokta harca.
Ee, ne, çok heyecanlıyım. Bekliyoruz. Düşüncelerimi sizinle paylaşmayı çok seviyorum. Icardi reklamı çıktı. Aha, yemin olsun Icardi'nin reklamı çıktı.
ay kardeşim.
Aha, Icardi'nin reklamı gelsin. Bu Galatasaray, Avrupa'da Fatih.
Ne kaldı değil. Yıkadı değil.
Bekle Kasus.
Yıkadı değil. Yıkadı değil.
İçinden geldi.
Şimdi geldi.
Bu çilek bile.
Zor.
Onlar dünya kadar işi olanlar.
Ay.
Hayallerinin peşinden koşanlar.
Çok üşüdüm ya.
Teknolojiyi emekle buluşturanlar.
Ama ben de zordum.
Türkiye'nin emeğiyle kapanan kutular, yüzlerce ülkede açılan kapılar ve adını
Olsa baba yaptım.
Gerçekten çok üşüdüm.
dört kıtaya ulaştıranlar.
Kamera cam açık.
Üreticilerimiz yüzlerce ülkenin kalbini, milyonların kapısını çaldı. Türkiye'nin Trendyol Milla'sını dünyanın markası yaptı.
Ay son iki dakikam kalmış. Uyuyayım iki dakikada.
Yıkadı.
Icardi değil.
Yıkadı.
Değil.
Yıkadı.
Değil.
Perşembe Show
Hayır.
Icardi.
Hayır.
Aa, ben de buldum. Icardi, Icardi. Icardi. Icardi.
Yeni yıl hediyeniz kendini belli etsin.
Icardi.
Ne alakalı?
Yeni yıla özel fırsatlarla uygun fiyatlı hediyeler tüm Süvari mağazaları ve süvari nokta com nokta tr'de.
Son bir dakika. Son bir dakika. Hızlı.
Mutluluğu üstünüzde taşıyacağınız nice yıllar.
Icardi, Icardi, Icardi. Icardi. Icardi, Icardi, Icardi.
Sen bana hani demiştin ya bir gün, hatırlıyor musun? Sen dünyanın en iyi babası olacaksın diye.
Bu bizim ay.
Asıl sen dünyanın en merhametli, en güzel annesi olacaksın.
Senin yüzünden, senin yüzünden oldu. Koruyamadım benim kızımı. Her gün öldü, her gün şimdi gerçekten ölüyor.
Bu mevzuya karışan kim var?
Oldu.
Yıkadım.
İsimleriyle istiyorum.
Arkadaşlar beş dakika. Son beş dakika.
Aslanı da kurtaramaz artık seni. Bıraksın karımın yakasını. Yoksa bu cesareti onun sonu olacak. Ana var senin gibi it doğurur, ana var benim gibi yiğit doğurur.
Sana söz veriyorum. Son bir kez elimi çeleceğim.
Ve çocuklarla beraber
Bizim için, ailemiz için.
Aile yeni bölümüyle dokuz Ocak Salı Show T V'de.
Ne?
Sınavın sunduğu Güldür Güldür Show devam ediyor.
bekliyoruz. Güldür güldür şov istiyoruz.
Aa, ışıklara bak. Abla ışıklara bak.
Kaç dakika? dört dakika.
O.
Dün gibi iki bin yirmi üç canım o yıla girdiğimi hatırlıyorum. Şu anda yeni yıla giriyoruz. Abi
Bu ama var benim. Sakıza
biraz güldür güldür şov izliyorum. Bir tane şarkı yazılıyor.
Aa, kazanamadı. Sakıza kazandı, sakıza kazandı. Sakız kazandı. Sakız kazandı. Sakız.
Geçerim, ezerim birer birer yalan sevişlerim.
Hayır ya, son üç dakika kaldı.
Uzun sürmez ki
Biliyorum. Allah, çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Son üç dakika.
Bana böyle yapmıştın.
Oha, çok korkuyorum.
Böyle yapmıştık bunu sana bak. Bak
Yürürüm gecenin üstüne, salarım güneşlerimi. Görürüm tane tane açılan güllerimi. Yürürüm gecenin üstüne, yanlardan geçerim.
İki dakika.
Ezerim birer birer yalan sevişleri.
Ama sana da bir şey yapacağım. Abla! Abla bir şey geldi.
Oluyor, bekle.
Geldi.
elli dokuz geçe hava ayağa kalkacağım. Kalk kalk. elli dokuz geçiyor, son bir dakika.
Nerede?
Orada gözüküyor. Orada gözüküyor. yirmi beş. on sekiz. on altı.
Ama orada.
on dört. on bir. dokuz. beş. Yılbaşı.
Allah! O da giriyor. O da giriyor.
iki bin yirmi dört.
Ama edizler. Edizler. Edizler.
Oha, yeni yıl. Bildiğin havai fişek uçuyor şu anda her tarafta.
Abla orada da uçuyor.
Abi her taraf havai fişekle kaplı. kaplı.
Yılbaşı. Ay buradayım.
Oha. Evet. iki bin yirmi üç bitti.
Abla edizler ki. Abla. Ediz
Bekle, iki bin yirmi üç bitti. bir Ocak. Ben şok.
Abla Edizgil.
Ben şokum.
Abla. Abla Edizgil. Ne buldum yukarıda?
Ne yapayım?
Edizgil. Gidiyorlar. O da, onun annesi o. Onun babası o. Bizim eve geliyorlar onlar. Bizim eve geliyorlar. Bizim eve. Bizim eve geliyor.
Ben şok. Hala ekran kaydı.
Allah'ım kulaklar bir şey geliyor. Kulaklar bir şey.
Abi.
O bile abla.
iki bin yirmi dörtteyiz.
Oradakiler bitti. Oradaki arabalar bitti abla.
iki bin yirmi dörtteyiz.
Aha, çok mu döküyor buluyor.
Duygulan.